Hamza zaman ben Hüseyin Ve bugün size bir yerde dostlar O vaxtların Bir vaxtlarınızın oynadığı ve herhalde oynadığınızı Dediğim ebedi ki benim Gördüğüm üzere hamınızın da oynadı Cyber Surface oyununu oynayacak dostlar Ve Cyber Surface çok garip bir şekilde En çok oynanılan oyunlar arasında yani Hatta mobil oyunlar arasında bir şey daha dostlar kral idi yani diyek. Yani o qədər yaxşı bu özünü saçı çox oynayanlar üçün. Ay! Ay dolan. Shake. Jeff-i oradan götürəcəyəm e, dostlar. Hə. Nə? Başqa zaman bu oyunu oynamamın səbəbi, mən bu oyunu, oyunu uşaqlıqda çox oynayardım mən. Yəni, həm bu oyunu oynayıı həm də sizə bir yerdə videosunu çəkmək istədim. Ona görə də Ya benim bir zahmetimden ötürü bir like atıp abone olmayı ben çıkartmayın ki butu geldi. Ya. Hop hop. Aranızda dostlar hala da sahibi sofu soruyanlar vardı. Var mı? Onu da deyin dostlar. Yani varsa yorumlarda yazmayın. Yaptan çıkartmayın. Oo. Hop hop. Ne kadar? Oy. Bendeki bela. Hop Ay de Ay seni ee, do Neyse dostlar koy bir reklam keçisin Aa, Pizza ready Değir Bakak dostlar pizza ready Değirler Bakak görün Yükleniş sahibat Ha, balaca bir reklam oynanışı verirler bize biz de buradan pizza seçirik. Pizzaları al, al. Şimdi buradaki bütün pizzaları, aa, bütün pizzaları alacağı, aparacağı onlara alalım. Aa, çok pizza istiyor ha. Dur. Pizza ready de dostlar yükleyin Yükleyin sizin için. Belki bir dəfə oynayarıq istəyirsinizsə İstəyiniz ne varsa da videosunu çəkərəm yani Neyse dostlar sahibi sorfuza geri qaydaq Biz e, oyunumuzu oynayalım yani Bu da da.

ihtiyacını pul lazımdır. Yellow Bank'tan min manat naht pul kreditini online sifariş et. Ayda cami 26 manat öde. 26 Bank, mano. parlak bankçılık. Tercini pul lazım. Test, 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 test.

da yine 4. mesele. Neyse. Ve ee, adaletli olsun. Hiç olmaz. Şöyle <laughs> çektik. Bunda eee neyse. Ki ben bunu şey yapabilirim dostlar. Maçta <laughs> zaten bir şeyler biriler almışım. Neyse dostlar. Ha, kutuyu da açak koy. Uuu göy yıldız geldi. Bir defa daha açak. Büyük kızıl geldi. E, Allah dostlar yani sağ sofrası oynayayım dedim. Böyleydi. Neyse dostlar şimdi bugün sağ sofrası da oynadık. Başka hansı oyun videosu gelsin veya hansı videolar gelsin dostlar. Yorumlarda yazmaya da, da çıkartmayın. Oyda bizim karakter büyük sandviçi yedi. Neyse olsun. Neyse. Sağ olun dostlar. Özünüzü yakışın bakın. Bay bay.